Hazır mıyız gençler?
Bayağı.
Aşağı yukarı Ankara'ya doğru yaklaştık. Saat kaçta? Dört buçukta yola çıktık işte.
Evet.
Değil mi Ahmet?
Evet.
Dört buçuk yol. Üç saattir yoldayız. Kaldı dört yüz otuz, dört yüz kilometremiz falan kaldı Kapadokya'ya. Bugün gezeceğiz. Yarın trick shot çekeceğiz. Uf be, trick shot sokabilir miyiz Ahmet sence?
İnşallah.
İnşallah. Cuma günü etkinliğimizi yapacağız. Gençlerle buluşacağız. Cumartesi de son günümüz, sonra döneceğiz zaten. Öyle bir günümüz var. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Ya şimdi bana devamlı yazıyorsunuz abi Adana'ya gel, Yalova'ya gel, oraya gel, buraya gel. Tabii kolay değil oradan oraya devamlı bir yerlere gitmemiz. Sonuçta bizim yaptığımız başka işler de var. Benim beklediğim işler var vesaire. Hemen isteklerinizi yerine getiremiyorum. Kusura bakmayın. Ama eğer boşluk yakalarsam başka illere de kesinlikle geleceğiz. Bu zaten Kapadokya'da bu, bu işi başlatmamızın sebebi de şu an rahat olmamız ve orada bir destek yakalamış olmamız. Oranın belediye başkanıyla vesaire böyle oturup konuşacağız ve öyle bir etkinlik yapma şansı yakaladık. Hatta potamızı da aldık. Potamızla <laughs> beraber gidiyoruz. O yüzden diğer yerlere de giderken aynı şekilde bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bir sponsorla anlaştık. Elimizden geldiğince böyle formalar veya tişörtler vesaire onları çıkartmaya başladık şimdi. Zaten görmüşsünüzdür, bu on beş gün seçim videosunu da yaptık. Onlarla ilgili bana sorular geliyor. İşte satış ne zaman olacak abi bilmem ne vesaire. Onunla ilgili daha hiçbir şey belli değil. Yani her şey o kadar hızlı ilerliyor ki daha bir şey oturtturmadık. Belki çıkartmayacağız, belki sonra çıkartacağız. Yani o konuda hiç acelemiz yok ama dediğim gibi beni Instagram hesabında takip eden arkadaşlar bu tarz haberleri çok hızlı bir şekilde öğrenecekler. Çünkü oradan hemen paylaşıyor olacağım. O yüzden mutlaka Instagram hesabımı takip etmeyi unutmuyorsunuz. Türkiye'deki bazı yerlere gidip oradaki genç çocukları çalıştırma, onlarla beraber antrenman yapma içerikleri hoşunuza gidiyor biliyorum. Daha fazlasını yapmaya çalışacağım. İstanbul'da da, yakın çevrede de, uzak yerlerde de eğer imkan yakalarsak gideceğiz ve bunu böyle bir seri haline getirmeye çalışacağız diye düşünüyorum. İnşallah siz de beğenir ve izler, hatta katılırsınız. Sizleri tanımak, sizlerle beraber bir şeyler yapmak bu işte en zevk aldığımız işlerden bir tanesi, yönlerinden bir tanesi. Hani övünmek gibi olmasın da, övünmek değil aslında, üzücü bir şey bu.
Bizden başka hiç kimse çıkıp da böyle bir etkinlik düzenlemez, yapmaz. Buna ne para harcar, ne zaman harcar ki paradan daha çok zaman zaten problem olan. Gidecek buradan arabayla kocaman pota taşıyacak da orada kurulum yapacak, oradaki çocuklara bir şeyler götürecek, bir şeyler zaman ayıracak, yapacak. Yani normalde Kapadokya'ya giden ne yapar? Güzel eğlenir. Yani şahsen bizim öyle bir şansımız da vardı. Bize yardımcı olan Cemal abimiz, normal biz tatile yapmaya gitsek de okeydi yani. Ama biz orada gitmişken nasıl değerlendirebiliriz, oranın gençleriyle nasıl bir şeyler yapabiliriz'i düşünerek yani iş yapmaya gidiyoruz. Bunu yapacak kimse yok maalesef, bunu yani en büyük kurumlar bile uğraşmıyor buna. Bizim zaten buradaki amacımız o büyük kurumları da bu işin içine çekip işleri daha da büyütmek. Yani bir farkındalık yaratmak aslında. O farkındalığı yaratabilirsek eğer belki de federasyonu bu işin içine sokacağız. Federasyonla beraber büyük çaplı bir şeyler yapacağız. Normalde hiç gözükme şansı olmayan arkadaşlar bir anda çok büyük platformlarda gözükür olacak. Bizim bütün amacımız, burada yapmaya çalıştığımız şey bu. İnşallah bunu başarabiliriz. Eminim orada güzel vakit geçirmemiz için bize yardımcı olacak bir sürü insan olacak. Belediye bizimle ilgilenecek. Oradaki gençler, halk bizimle ilgilenecek ve güzel olacağına inanıyorum ben. Bakalım hep beraber göreceğiz. İzlemeye devam edin. Biraz trick shot çektik. Şimdi küçük bir keşif yapıyoruz. Uçhisar'a geldik. Uçhisar.
Ver ver. Evet, şu an Burakcan abinize bakın. <laughs> Geçemiyor.
Aa hocam baksana. Sürgü taş.
Ahmet de burada.
Sürgü taş kapı. Şu kapı kapanıyor abi.
Aa, bu kapı gençler bir saniye. Şöyle geri geleyim. Ha, şöyle yapayım. Bu kapı sürgü şeklinde kapanıyor. Görüyorsunuz.
Kapanmasın diye alçalamışlar galiba.
Evet.
Abi bu ne? Burada yol.
<laughs> Senden yoruldum.
Burada bir tane daha yol var. Şuna bak, kalk şuna kaldı.
Ben çok terledim. Aga böyle bir şey yok.
Baksana duman çıkıyor.
Oh.
Şuradan bir yol var.
Sana gör. Görüyorsunuz. Sizin için bütün zorluklara rağmen. Sabahın kaçı şu an? beş kırk beş, beş elli.
beş kırk beş mi?
beş elli civarları. Potamız bak geldi. Potamızı yüklediler.
Bakalım balondan atabilecek miyiz? <laughs> Atabilirsek bir ilki gerçekleştirmiş olacağız bakalım. Günaydın Mehmet abi. Nasılsın abicim?
Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi Allah'a şükür abi. Heyecan, heyecanlıyız.
Hazır mısınız? Dur, nereden kalkıyorlar ki? Traktör şoförü gelmedi herhalde.
Mehmet abimiz Butterfly balonlarının sahibi. O sağ olsun bize böyle bir imkan sağladı. Traktör sağladı. Potayı alıp götürebiliyoruz. Orada balona bineceğiz. on, on bir tane hakkımız var değil mi hocam? on bir tane.
Şu an dokuz, iki tane daha gelecek.
Şu an dokuz, iki tane daha gelirse on bir hakkım var. on bir hakkımdan bir tanesini sokmam lazım. Sokarsak tarihe gideceğiz. Balondan basket atan mı?
Kahve var, çay var.
Evet. Hizmette sınır yok. Balon öncesi yumuşatıyorlar beni. Hava buz gibi. Gerçekten buz gibi. Ahmet sence sokabileceğiz mi?
Ben sokacağız gibime geliyor abi ya.
<laughs> Hadi bakalım inşallah. Butterfly balon. Bugünkü pilotumuzun adı Ziya. Ziya. Bakalım Ziya abi düzgün bir şekilde uçurabilecek mi? Benim atmam için. <laughs> Çünkü balon direkt böyle yükselmiyor. Ve çapraz bir şekilde yükseliyormuş. Yani çemberi koyduğumuz zaman böyle yükselip kola atmak yerine uzaklaşacağız. <laughs> O yüzden daha zor olacak. Bakalım.
Ben şey düşündüm.
Girmeye de bilir yani.
Ya balon çemberin üstüne doğru giderse, çember kapatılırsa.
Ee, mesela, mesela öncesinde bir kahvaltı da veriyorlar sağ olsunlar. Çok önemli çünkü uzun değil mi hocam yolumuz?
Uzun. Ne düşünüyorsun?
Çok ümitli değilim.
Yani ben çok pozitifim ya.
<laughs> Çok ümitli değilim. Neyse gençler. Gir, girmese bile en azından en azından denemiş olacağız. O yüzden önemli değil.
Aynen öyle.
Bravo. Şu anda bir var işte işte durdurayım mı?
Gençler. Burakcan hocam gel ya. Sen seni de görsün gençler. Nasıl?
Canlı yayında mıyız?
Anlaşıldı.
Canlı yayında değiliz. Vlog çekimindeyiz.
Güzel bir
Hayatımızdaki en güzel deneyimlerden bir tanesi olabilir.
uçuş oluyor.
İyi bir iniş istiyorum.
İyi bir iniş istiyor. İyi bir iniş istiyor.
Evet gençler. İndik. Ziya abi G T A'da arabaları şeyin tırın üstüne indiriyorsunuz ya, şeyleri iniyorsunuz.
Birazcık daha geri gel, böyle alıyor zaten abi.
Onun gibi indirdi yani. Hiç şey yok. Dam diye üstüne indik bak. Bunun üstüne indik düşünün yani. Yani direkt üstüne indirdi bizi. Yani uçakla bu kadar kolay inmiyoruz yani, öyle söyleyeyim size.
Şu anda servis alanına gidiyoruz.
Şu an servis alanında böyle gidiyoruz. Mükemmel bir olay. Millet yerlere düşüyor, bir şey oluyor. Butterfly abi. Butterfly Balloons Park.
Yani normalde şey yapıyorduk.
Ziya abimizi alır mısın lütfen? Bir şey. Ziya abim. Fly with Ziya değil mi abi?
Evet, climate
Tamam, takip edin. Fly with Ziya abi, yazarız Ziya abinin şeyini.
Evet evet. Normalde ne yapıyorduk abi?
Efendim?
Normalde nasıl yapıyorduk? Şu an ekstrem bir durum mu oldu yani?
Yok.
Direkt.
Çok iyi mi oldu şu an?
Rüzgarı bu şekilde bir rüzgarı balonu oraya doğru yatıracağız.
Ha.
Görüyorsunuz. İnan inanılmaz bir şey. Bakın millet nasıl iniyor görün.
Nadiren yani hava farklı, rüzgar çıkıyor.
Gençler bu tarz içeriklerin <laughs> gelmesi için kanalımıza abone olup videoları beğenip bildirimleri açıyorsunuz, yorum yazıyorsunuz. Biz de buralara geliyoruz. Böyle şeyler yapıyoruz. Sadece basketbol değil. Böyle entegre. Bak balon iniyor. O yüzden kanala abone olmayı unutmayın.
If you look. Çek Hamdi çek.
Aynen öyle. Görüyorsunuz abi. Türk'ün zekası ayrı.
Abi inanılmaz bir olay. Altta kalıyorum.
Olsun be. Ha. Ödülümüzü almaya.
Sebo Göndür.
Evet abi.
Bravo Sebo.
Sağ ol abi. Mükemmel.
Evet.
Görüyorsunuz. İzin gününde Ahmet Bekir abimiz geldi. Bizi A T V'lere götürüyor.
Evet, şimdi A T V şirketiyle bir anlaşma yapacak arkadaşlar. Bizim potayı alıp bir yere koyup ondan sonra A T V kullanırken atmaya çalışacağız bakalım. Tabii bunları trickshot videosunda göreceksiniz. Veya trickshot videosunu önce mi atacağız? He Ahmet? Bilmiyorum.
Hiçbir fikrim yok abi.
Evet gençler, asıl buraya gelme sebeplerimizin başında gelen etkinliğimiz için şu an yola çıktık. Nevşehir'e gidiyoruz. Gençlerimizle beraber bir etkinlik düzenliyoruz. Orada inşallah gelirler. Ben de paylaştım zaten kendi hesabımdan. Sağ olsunlar Nevşehir Belediyesi de bize yardımcı oldu. O konuda haber yaptılar. Şimdi o kapalı salonumuza gidiyoruz. Neydi? Damat İbrahim Paşa, değil mi?
Ortaokulu spor salonu.
Spor salonuna gidiyoruz. Ee, orada bir güzel bir etkinlik düzenleyeceğiz. Antrenman yapacağız. Tabii ki oradaki arkadaşlarımızın durumlarına göre bir antrenman şekillenecek tabii ki. Birazcık basketbola teşvik edeceğiz arkadaşları. Ondan sonra etkinliğimiz sona erecek. iki saat gibi bir süre. O kadar hoşumuza gidiyor ki onlarla beraber olmak. iki saat bazen farkında olmadan geçip gidiyor. iki saatten fazla oluyor falan yani. O geçen bir okul takımıyla yaptık buradaki. Sözde bir saat antrenman yapacaktık. Bir buçuk saatti geçtik yani. Böyle şeyleri çok sevdiğimiz için arkadaşlar çok tatlı, genç, iyi niyetli insanlar oldukları için onlarla bir şey yapmak bizi mutlu ediyor değil mi hocam? Ondan kaynaklı bugün de şimdi iki saat diyoruz ama ne olur bilmiyorum ama bugün geri dönüş günümüz olduğundan kaynaklı daha saatin farkında olarak hareket etmemiz gerekiyor. Çünkü burada yapmamız gereken işler var. İstediğimiz, yapmak istediğimiz bir şeyler var. Bu şekilde. Bakalım. İnşallah keyifli olur.
Burada ben size şunu yapın demedim. Yani hocanız bunu böyle şöyle göstermedi size. Bakın bana bir. Böyle yapıyorsunuz. Bir kere bu insan yani. Bu bir insan olarak düşünün bunu. Bu Casper değil yani. İçinden geçmeyin bir. İkincisi burada bacak arasını yaptıktan sonra bir tane kontrol öne vurmanız gerekiyor. Tamam mı? Yani ben sizden şunu, şunu isteseydim zaten bunu isterdim. Böyle yapın deseydim. Bunu isterdim zaten. Bunu istemiyorum. Vurdum, ileri, vurdum, ileri, vurdum, ileri. Ve kafam hep yukarıda bak. Bakmayı istemiyorum bak. Paranız yok yani. Para düşündüyseniz bakın. Ama onun haricinde yukarı bakmanız. Anladın mı? Başladık. Geldim. Burada yavaşladım. Oynadım, geldi, hızlandı. Yavaşladım. Floater up.